Arkadaşlar şu aşağıda bir yangın var. Evimizin önünden şu anda çıkıyoruz. Şuraya da arabamızın kamerasını takalım oraya. Şuradan gidelim. Arkadaşlar hemen bizim evden çıkıyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada bir yangın var. İtfaiyeler geçti. Oo arkadaşlar. Oo bu ne yahu? Arkadaşlar yine yaktılar orman yeri. Allah'ım yarabbim, yok böyle bir şey ya.
Ay.
Bir dakika yine arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim, şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Of. Güzelim Antalya'yı yine yakıyorlar ya. Evimizin hemen bir dakika yakınında arkadaşlar burası. Arkadaşlar şimdi biraz daha yakına doğru gideceğim. Biraz tehlikeli ama yine bakacağım. Antalya yangını arkadaşlar. Antalya Lara burası. Antalya Lara'da gördüğünüz gibi yine ormanı yaktılar.
Doğu taraf var ya. Doğudan var.
Allah bunları nasıl biliyorsa öyle yapsın arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Şöyle biraz daha ileriye doğru bir gidelim bakalım. Arkadaşlar çok dehşet bir alan içerisinde ve yayılmaya başlıyor. Ufaktan da bir rüzgar da var. İtfaiyelerin biri gidiyor biri geliyor arkadaşlar. Antalya, Antalya, Lara, Ya Rabbil Alemin inşallah bir an önce söndürürler. Yangının yakınına kadar geldik arkadaşlar. Dur bakalım. Evet, bizim evimizin hemen yolun karşı tarafında arkadaşlar burası. İnşallah bu tarafa gelmez abi. Yok, arada yol var zaten, bu tarafa gelmez ama. Ya Tuncay abi, şimdi orası yanan yer denizin tam böyle sıfırı. Yani ya mangalcıların evet mangalcıların olduğu yere benziyor Tuncay abi burası. Şimdi aşağı doğru bir inelim. Aşağıdan da bir bakalım arkadaşlar. Bir başka videoyla biraz sonra biraz daha karşınızda olacağım. İnşallah bir an önce söndürülür. Çünkü ormanın içinde biliyorsunuz arkadaşlar irili ufaklı bir sürü hayvanlar var. Allah'ım yarabbim inşallah bir an önce söndürürler.